Ramazan bayramını idrak ettiğimiz şu günlerde yüreğimi titreten, yüreğimi inleten bir soru var. Bayram nedir? Bu soruyu kime sorsak herkesten farklı cevaplar alacağımız kesindir. Bu soruyu evimizdeki çocuğumuza sorsak cevaben diyecektir ki ev ev dolaşıp büyüklerin ellerini öpmek ve çeşitli hediyelerle birlikte özellikle bayram harçlığı almak ve şeker toplamaktır. Yaşlı hacı teyzeye, hacı dedeye sorsak bayram nedir? Cevaben diyecektir ki çocuklarımı görürüm, özellikle de torunlarımı görürüm, onlar ellerini öper ve hasret gideririz derler. Aynı soruyu ev hanımına sorsak diyecektir ki bayram temizliği, ev toplama telaşı, yemek yapma hazırlıkları, yorgunluk vesaire. Doktorlara sorsak bayram nedir? Özellikle de diyetisyenler diyecek ki bayramlarda kahvaltılara dikkat edin, tatlılara dikkat edin, şekerden uzak durun vesaire. Genel manada oruç tutan Müslümanlara sorsak bayram nedir? Bayram sizin için ne anlam ifade ediyor desek onlar da diyeceklerdir ki bir aylık mübarek, bereketli, bol manevi kazançlı bir ayın ardından yaşanan sevinç günleri, dostları hatırlama, dostlar tarafından hatırlanma, kardeşliğin, dostluğun, vefanın zirveye ulaştığı günlerdir diyecekler. Peki bu soruyu bir de gönül ehline sorsak, dünyayı ahiretin tarlası olarak bilen ve bu dünyaya bu zaviyeden, bu pencereden bakan yiğitlere sorsak, onlar da diyeceklerdir ki, can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder ref ola, def ola, dilde hicap ref ola, cümle günah af ola, bayram o bayram ola. Peki nedir manevi bayram? Peki nedir hakiki bayram? Hakiki bayram, Ramazan'dan ilahi af belgesini alarak çıkabilmenin adıdır.
İlahi af belgesini alarak çıkabilen Müslümanın mutluluğudur. Bayram, yanık yüreklere cennet serinliği veren ilahi bir ziyafettir. Bayram, yüce yaratıcıya takdim edilen halisana kulluğun nişanesidir. Bayram, Ramazan okulunun diploma törenidir. Bayram, eşi dostu, hastaları, garipleri, kimsesizleri, mazlumları ziyaret edip hal hatır sorma, gönül alma günüdür. Bayram, şahsi ibadetlere ilaveten yapılacak infak, fedakarlık ve hizmetlerle yaşanacak olan içtimai ibadet günleridir. Bayram yardımlaşmaktır. Bayram bölüşmektir. Bayram selamlaşmaktır. Bayram gönüllere doğru yol almaktır. Bayram yaradılanı yaradandan ötürü sevmektir. Bayram karşılıklı sevgi içinde birbirimize gül vermektir. Gülden terazi kurmaktır. Bayram kimseye küs olmamak, hep dost kalmaktır. Bayram dünyanın kirlerinden ayrılma günüdür. Kardeşlerimizi kucaklama günüdür. Ölmüş kalplerimizi diriltme günüdür. Muhammed'i bir imanı kuşanma günüdür. Gün önümüzdeki, gözümüzdeki, yüreğimizdeki perdeleri kaldırma günüdür. Sevdiklerimizin ayıbını gizleme günüdür. Mazlumun sesini duyma günüdür. Zalimin zulmünü boğma günüdür. Umutsuzlara çare olma günüdür. Bayram mazluma yardım etme günüdür. Düşeni kaldırma günüdür. Ekmeği bölüşme günüdür. Karanlıklara ışık yakma günüdür. Yetimlerin başını okşama günüdür. Hüzünleri sevince çevirme günüdür. Kin ve öfkenin kapılarını kapatma günüdür. Bütün ayrımcılığa, kardeş kavgasına, sen ben kavgasına, hırsına son verme günüdür. Gün bayram günüdür. Dualarla imanı yeşertme günüdür. Tevbelerin kabul olduğu gündür. Bayram rahmeti, aşkı, muhabbeti kuşanma günüdür. Bayram iyiliği, merhameti dağıtma günüdür. Bayram yanlışlardan dönme günüdür. Adaleti dağıtma günüdür. Fani olduğumuzu hatırlama günüdür. İsyanlarımızdan pişman olma günüdür.
Doğru Allah rızası doğrultusunda her türlü fedakarlığı yapma günüdür. Bayram Allah için yürümenin, dost olmanın, kardeş olmanın günüdür. Fitne fesattan uzak kalıp elinden ve dilinden başkalarının emin kaldığı gündür. Bayram güler yüzdür, tebessümdür, sevgidir, saygıdır, sevmektir, sevilmektir, hürmettir, komşuluktur, dostluktur, kardeşliktir. Bayram Allah için bağrını açacağın güzel bir gündür. Bayram çocukluğun karşılıksız ve nezih sevgi için, sevinci içinde, gençliğin dinçliğiyle yaşlılığın olgunluk kalesine sevgi bayrağını dikme günüdür. Bayram acıları duyma günüdür. Bayram yaraları sarma günüdür. Bayram hissetme günüdür. Nerede bir çaresiz varsa, kimsesiz varsa, inleyen varsa, sızlayan varsa, feryat eden varsa onun acısını duyma günüdür. Medine-i Münevvere'de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde, yani asr-ı saadet döneminde bir bayram sabahı ümmetiyle bayramlaşan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemi. Böyle bir günde, bir bayram gününde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sokakta koşup oynayan, zıplayan çocukların olduğu mekana doğru gidiyor. Ve o mekanda bir kenarda, bir köşede oturmuş hıçkıra hıçkıra ağlayan bir yavruyu görüyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ağlayan o küçücük yavrunun yanına varıyor. Yavrunun başını, saçını okşayarak, "Be yavrum, bugün bayram, bu mutlu günde neden ağlıyorsun, neden? Bütün yarenlerin, arkadaşların oynarken sen neden ağlıyorsun? Sen neden arkadaşlarınla beraber oynamıyorsun?" Küçücük yavru başını kaldırmadan, başını okşayanın kim olduğunun farkına varmadan içini çekerek soruyu sorana karşı şu cevabı veriyor. Geçen bayram babam bizimle beraberdi. Başım okşayan babam vardı. Güzel elbiseler giydiren babam vardı. Yanağımı öpen babam vardı. Lakin son savaşta Resulullah'la beraberdi. O savaşta babam şehit düştü.
Ve ben bu bayrama babasız girdim, yetim girdim, öksüz girdim. Benim başım okşayan yok, benim saçımı tarayanım yok, güzel elbiseler alanım yok diye içini döktüğünde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, yavrum Allah sana kolaylık versin, yavrum Allah sana yardım etsin deyip geçmedi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam o yavrunun başını okşayarak, ey yavrucuğum, bundan sonra senin baban Allah'ın peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, anan Ayşe, ablan Fatıma olsun ister misin? Ve kızın elinden tutuyor, hane-i saadetlerine götürerek yavru banyosu yaptırılıyor, güzel elbiseler giydirilerek ve o çocuk arkadaşlarının oynadığı mekana doğru koşuyor, mekana doğru varıyor. Arkadaşları biraz önce ağlarken şimdi koşup zıplayan, gülen, sevinen arkadaşlarına diyorlar ki, ne oldu sana? Biraz önce ağlarken şimdi neden zıplıyorsun, seviniyorsun? Diyor ki, benim de bir babam var. Benim de bir babam var. Hem öyle bir baba ki eşsiz benzersiz bir baba. Muhammed Mustafa benim babam, Ayşe anam, Fatıma Zahra benim ablam diyecek. İşte bir yetimin yüzünü güldürebildiysek bayram o bayram ola. Bir yetim başı okşamanın, bir gönül almanın, bir yaraya merhem olmanın, bir mazluma dua göndermenin bayramıysa mübarek olsun, bizi de mübarek eylesin bayramlar. Hazreti Ali Efendimizin ifadesiyle öyle kamil bir hayat yaşa ki, öyle güzel bir hayat yaşa ki, dünyadayken insanlar seni özlesinler, vefatından sonra da sana hasret kalsınlar. Ne mutlu şu cihanda, şu gök kubbede hoş bir sada bırakabilenlere, ne mutlu yarayı sarabilenlere, ne mutlu yaraya merhem olabilenlere, ne mutlu yetim başı okşayabilenlere, ne mutlu çaresizlere çare olabilenlere, kimsesizlere kimse olabilenlere. Yine bir bayram günü Hazreti Ali Kerramallahu Veçe'nin yanına bir adam gider. Hazreti Ali Efendimiz bağdaş kurmuş, yere oturmuş. Bayram günü kuru ekmek yiyor. Ve yanına varan adam diyor ki, ey müminlerin emiri, bu bayram gününde kuru ekmek mi yiyorsun dediğinde Hazreti Ali Efendimiz buyurur ki, Bayram o kimse içindir ki orucu makbul olmuş, çalışması yerinde görülmüş, günahları affı mağfiret olmuş. Bugün işte bize böyle bayramdır. Bu hal bizim için bayramdır. Yarın da bize bayramdır. Allah'a asi olmadığımız her gün bize bayramdır buyurur. Demek ki bayram ne çok anlam barındırıyor içinde. Bayram bir manevi iklim hasadı, insanların müjdesi, iman edenlerin müjdesi, arınmış bir ruhun ödülü. Bayram yarınların umududur. Bayram mazlumların sesini duymaktır, yetimin başını okşamaktır, çaresizlere çare olmaktır. Cenab-ı Hak bütün yeryüzündeki mazlum din kardeşlerimizin ızdıraplarını daha derinden duyabilmeyi, gönüllerimizi onları kucaklayan bir rahmet dergahı haline getirebilmeyi, hem maddi hem manevi yardımlarımızla, dualarımızla onların yaralarını sarabilmeyi Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin. Bu senenin Ramazan-ı Şerifini günahlarımızdan arınmış olarak tertemiz uğurlayabilmeyi ve gelecek senenin Ramazan ayına gönül feyziyle kavuşabilmeyi cümlemize müyesser kılsın. Hayatımızı daimi bir Ramazan ruhaniyetiyle yaşayıp ebedi saadet açılan bir bayram sabahının huzuru içinde son nefes verebilmemizi Rabbim bizlere lütfeylesin. Rabbim memleketimizin sahili selamete çıktığı günleri görmeyi hepimize nasip eylesin. Yine Alvarlı Efendi ifadesiyle can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola, cümle günah affola, bayram o bayram ola. İşte bayramımız mübarek olsun. İşte o bayramımız mübarek olsun. Gerçek bayramlara doğru yolumuz açık olsun. Gönlünüz sevgiyle, haneniz huzurla dolsun. Sevgili ve güzel kardeşlerim, Allah'a emanet olun.